Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. Oyunumuzun adı Minecraft arkadaşlar. Power Craft'a hoş geldiniz. İyi seyirler. Evet, şimdi ya ben şuradan ağaç yumrukla bak. Yumruklayalım biraz. Arkadaşlar ben bu kanalda ne yapacağım diye sorarsanız, ben bu kanalda oyun videoları, ev vlogu ve arkadaşlarımla Wolf'tan Counter Strike, G G T A San Andreas olabilir. Benim G T A beşi kaldırmıyor bilgisayarım. Ondan dolayı beraber oynayabiliriz. Benim bir arkadaşım arkadaşlar Tevfik Demir diye. Onunla beraber Wolf Team oynayabiliriz. Wolf Team. Ya da şey neydi onun adı? Minecraft oynayabiliriz. My, ben Mineplex arkadaşlar ama işte şifremi kaybettim ben Mineplex'ten. Mineplex şifrem kaybolduğu için de de e, oynayamadım. Yani çekecektim aslında ama Mineplex şifrem kayboldu arkadaşlar. Ee, ondan dolayı ben video çekemedim Mineplex'ten. Aslında ilk videom Mineplex'ten şey oynayacaktım. Building Master oynayacaktım ama şeyim kayboldu işte. Şifrem kaybolduğu için aboneliğim gitti. Ondan dolayı üzüldüm ben de. Arkadaşlar ve benim arkadaşım bir de Em, Emir Em, Bahadır var arkadaşlar. Bir de Hüseyin var. Hüseyin benimle birlikte, yani ben edit, yani nasıl diyeyim, ben videosunu çekiyorum. Ee, videosunu çekiyorum. O yönetmen gibi bir şey. Onunla editliyoruz beraber. O arada sırada o da katılacak arkadaşlar videolara. O da katılınca daha çok sevineceğim. Ee, belki öbür haftaya, yani beşinci altıncı bölüme belki gelir. beş altıdan sonra şey e, Skyblock oynayacağız arkadaşlar. Skyblock. Skyblock oynayacağımızda şey benim neydi? Türk of Game vardı arkadaşlar. Türk of Game. Onda oynuyorum ben Türk of Game'de. Bunlar küçük ağaçlar mı ya? Bunlar küçük. Biz büyüklerden alıyoruz. Ama Türk of Game'den oynuyorum arkadaşlar. O sunucudan oynuyorum yani çok oyunculu. Çok oyunculuya gelmek istiyorsanız Skyblock'ta adım Skyblock'ta söyleyeceğim. Öbürkü bölümde adımı, Skyblock'taki adımı. Oradan beni bulabilirsiniz. Skyblock'ta beraber adalar yaparız arkadaşlar. Beraber video çekeriz. Video çekeceğimiz zaman da sizlerle beraber oynarız arkadaşlar. Yani yeter bu kadar herhalde ya. Ladin odunuymuş bunlar. Hop hop. Oo, iki altmış dörtlük. Nereye yapabiliriz biz eve? Ev yapalım da buralar çok kuraklık ya. Yemek memek burada sorun ya.
Uhu. Örümcek avlamamız lazım bizim burada ya. Evet arkadaşlar, C S G O, M S G O oynayabiliriz biz. C S G O'da ben çok iyiyim ya. C S G O'da üstüme yoktur. Sniper'ları çat çat, headshot. Çok güzel yaparım. Ee, sizlerle beraber de oynayabiliriz C S G O arkadaşlar. C S G O'da beraber e, Twitch'im var benim. Twitch hesabımda da sizlerle beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Ah bak o domuz var burada. Domuz var. Domuz var. Domuz, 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 domuz. Domuz, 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 domuz. En sevdiğim yemektir. Şaka şaka. Ben Müslümanım Allah şükür. Oyunda yiyoruz ama ne yapacağız? Bu ne lan? O ses ne lan? Hoppa. Buradakilerin hepsini keselim. Buradan fırlayayım giden benim ödüm götüm koptu. Hoppa bak. Heh. Şuradan alalım. Çok kaçıyor bunlar ya. Ben bunları fazla sevmiyorum ama inekler çok ya. İnek bulamadım. Koyun yok ya. Koyun zaten yokluk tarafında. Koyun bulsam şeker kamışlarını alalım. Dikeriz biz bunları. Çok kastı ya. Ne oldu öyle? on bir tane şeker kamışımız. Oh, bereket versin. Evet, şuradan çıkalım ya. Allah! dokuz kaç tane alacak? on bir. Heh, şunu da keselim. Hop on dört. Bir tane daha.
on beş tane yeter bize, Allah bereket versin. Hadi gidelim şuradan. Oo, şurada ne güzel şeyler varmış. Ya karşıma okçu çıkmasından korkuyorum. En tırstığım şey o. Hele yok yani ya. Koyun denen burada Enderman var. Bak bal kabukları var. Of, oyun full kastı, full kastı. Of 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 of. Şurada Enderman var ki herhalde bal kabağı var burada. Ender abi var, Ender abi. Ender abi var, Ender abi. Hiç yaklaşmayın. Biz kaçam kaçam kaç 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 kaç. Oğlum biz nasıl bir yerdeyiz ya? Sahilden devam et derler. Tamam, zombi sesi geldi, fısla. Fıs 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 fıs. Yardır. En korktuğum ses zombidir. Ya en korktuğum ses. Yut yala beni bura. Bu tuzakçılar. Bir tuzakçı mı olacak? Seni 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 olacak. Arkadaşlar benim arkadaşım Tevfik dedim. Tevfik'le beraber oynayabiliriz. Ah tavuk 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 chicken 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 chicken. Tamam biz buraya yerleşelim ya. Aa, ev kuracağız yer arıyoruz o. Yıl. Şurada dağın üstüne kuracağım şuraya. Yani çabuk edelim çabuk. İşte arkadaşlar Tevfik'le beraber çekebilirim. Tevfik'le Minecraft serilerine başlayabiliriz. Minecraft modlu survival başlayabiliriz. Böyle videolar çekebiliriz. Ben bu zaten Minecraft'ın prosuyum arkadaşlar. Pro play'im. Tevfik'i ben bilmem. Ne oluyor lan? Oyunum çok kötü kastı. Ben arkadaşlar işte Minecraft parkurlar da çekebilirim. Minecraft parkur. Kendime özgü parkurlar o ne lan? Yani parkur yapıp hani zorluklu ya da parkur haritaları indirip tamam şurası zaten bir bok. Diyecektim ki burada zaten fıslayan biz buradan. Biz neden kaçmıyoruz? Kaçmamamız sorun işte. Ya çok kuraklık buralar ya.
Neden koyduysam manyak manyak. Ondan dolayı arkadaşlar. Bu bölüm böyle bitsin arkadaşlar. Şöyle Steve manzaraya bakarken. Dun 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 dun. Lan! Gel tavuk. Böyle bitirelim arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ederiz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.